Hepinize merhabalar. Yine ben, ben zombiyim. Hepinize merhabalar diyemem. Hepinize merhabalar. Ay ya niye diyorum? Neyse, bu evi soyacağım. Böyle bir ev buldum. Bu evi soydum. Burayı da soydum. Burayı da soyacağım. Bakın kimmişim. Gördünüz mü? Kimmişim gördünüz. Şimdi o adam orada. Şimdi buraya şey koyuluyor mu? Koyulmuyor, camsız bir yerden girelim. Allah ne oluyor ya? Ha niye koyulmuyor? Ha? Allah Allah, burada bir bozukluk var. Bak seni var ya, koy lan. Lan ben senin var ya. E yeter, şunu açacağım. Bu elimle koyacağım. Ha şimdi oldu. Nasıl kırılmıyor lan bu? Hop şurayı da çık. Oo, bu ne biçim ev lan? Cillop gibi. Gözler görmedi, gözleri açıkken. Oradan birisi mi çıktı? Yok be. Orada topları var. Topuna şeyini çalayım. Ulan şunu. Şunu da. Şunu da. Şimdi babalarına haber veremeyecektir. Selamun aleyküm. Sen, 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 sen. Evet ben. Şimdi işiniz bitti. Gelin lan buraya. Babalarına haber veremediler. Tamamdır. Nasıl bana vuracaklar haberleri bile yok. Hı, bir tane daha. O bunu tam soyduk. Bu soyduk soyduk. Her yerden mi? Yok, yatakları çalmayayım. Çal gitsin. Oha, şeyi çaldım. Bir, bir tane buraya, bir tane bir tane daha geleceğim çünkü bu evde bir sürü eşya var.
Hayır, nasıl çıkacağım şimdi? Ben çıkmasın. Nasıl çıktım ama? Ben nereden çıkmıştım lan? Ay! Ver şunu. Nereye gitti lan? Hadi. Ay senin ben var ya. Hay senin ben var ya. Öf yeter lan, şöyle iyi takarım ben de. Ha böyle takarım. Ben de böyle uçarım. <laughs> Merdiveni görmesinler. Bir kazıyım. Kaç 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 kaç. Oğlum cillop gibi evi soydum ha. Bak. Eşyalarını geri mi versin? Ha, vereyim ya, ya da vermeyeyim lan. Tam bu evi sonra patlatacağım, merak etmeyin. Dur. Ev eşyalarını geri koyayım. Sonra da ben Aa, kapıdan gireyim, niye tahmin etmedim? Tam görmediler. Kapıdan gireyim ya. Hay ya, kapıdan gireceğiz. Böyle hızlı koşarsan beni görmüyorlar. O cillop gibi ev vallahi, cillop gibi evler varmış. Haydi. Çok kolay. Aç. Yemin ederim. Demir kapıları var. Onları açabiliyor ya, anahtarları var. Of, nereden çıkacağım ben ya? Yukarı çıkmam lazım. Bak burası olur. Bismillah. Hadi.
Tam burası olur. Oğlum bunun sesi ne ya? Tamamdır. Şimdi nereye? Ben şuraya vurayım. Yeni babanıza hoş geldiniz. Şimdi eşyalarını geri koyacağım. Durun bir dakika, ben gidiyorum. Geleceğim ama. Geldim. Şimdi evi patlatma anı gelecek. Bunları yerine koyalım. Ben videoyu durdurayım. E arkadaşlar, geldi anımız. Bütün yerleri T N T ile kapladım. Vallahi evde, benim evde T N T kalmadı yemin ederim ya. Benim evde T N T kalmadı yemin ederim. Vallahi T N T kalmadı benim evimde. Kalmadı T N T. Bütün T N T'leri harcadım. Şuna bak ya. Piu vallahi. Güle güle deyin ha. Şimdi güle güle deyin. Hadi basacağım. Güle güle diyenler basacağım bak. Gerçek diyorum ha. Ba- güle güle deyin. Arkadaşım bana hep derdi. Ne alaka bilmiyorum. Hadi söyleyin. Güle güle deyin. Güle güle. Evden eser kalmayacak. Evden eser kalmayacak. Görün izleyin. <laughs> Bak ev, evdeki sesleri duyuyorsunuz.
Evden kalan eser bu. Allah belanı! Evden kalan eser bu. Beğendiniz mi yeni? Yeni evinizi beğendiniz kesin. Ben beğendim. <laughs> Şu eve bak ya. Adamlar burada ne yaşar ne de öl. Allah dur yeter lan. Hala patlıyor. Öldüler. <laughs> Evden eser kalmadı. Şuraya bak. <laughs> Evden eser. Evden eser kalmadı yemin ederim. <laughs> Beklediğim an buydu işte. <laughs> Evden yemin ederim eser eser kalmadı. Öf, birazdan da yatacağım, okulum var yarın. Şuraya bak, evden eser meser kalmadı yemin ederim ya. <laughs> Evden eser meser kalmadı. Hiçbir şey kalmadı ya da. Ya kaldı ya kalmadı. Ya kaldı ya kalmadı. Ya kaldı ya kalmadı. Tüh. Şuraya bak ya. Evden eser kaldı mı harbi? Bir duyun, bir görün. Şuraya bak. Ölmüş ev, ölmüş. Ev ölmüş. İnsanlar da ölmüş. İnsan neredesin lan? İnsanlar darma duman olacak tabi. İnsanın kemiği nerede? Kemiği olması gerek. Kemiği de ölmüş. Kemiği zaten darma duman olmuş. Darma duman olmuş. Neyse ben gideyim, ben de darma duman olurum. Şuraya da atarım. Güle güle. <laughs> Ben buradan gideyim. Şu evi de patlatacağım ha. En son burayı patlatacağım. Şu korumaları da sinirlendim. Onları patlatacağım.